Peki Derya, hazır mısın evliliğe?
Ay hazırım.
Çıkacak mısınız beraber programa? <laughs> Ya, yok be, herhangi bir evlilik programına <laughs> şaka yapıyorum.
Bizim programa mı?
Eşinle tanıştım da hiç zannetmiyorum, o yüzden şaka yaptım.
Yok yok.
Ee, sen peki gelenler, konu, gelen konuklardan bir şeyler öğreniyor musun? <laughs> Evet,
Tüy alıyor musun?
Evlilikle ilgili mi?
tüyo ile. <laughs>
Ee, belki kayınvalide ilişkileriyle ilgili bir şeyler öğreniyor olabilirim. Ee, o da e, kayınvalideyle ilgili nasıl söylesem, orayı iyi yönetmek lazım kesinlikle.
Kesin.
Orayı iyi yönetmek lazım. Ee, üç maymunu oynayacaksın yeri geldiğinde. <laughs> Ama bilmiyorum.
İstiyorsan hepsini açıklama burada.
Büyük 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 büyük
<laughs> Taktikleri belli
Onu
konuşmayayım.
olmasın.
söyleyecektim ben de.
Büyük konuşmayayım. Sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum.
<laughs> Evlilik hazırlıkları nasıl gidiyor?
Ee, bir hazırlığımız yok açıkçası. Öyle yani evimizi hazırlıyoruz. Ee, düğünle ilgili e, kararsızız. Muhtemelen son dakikaya bırakırız. İkimiz biraz daha spontaneyiz. Bakarız artık yaza doğru e, karşımıza ne çıkarsa. Çok fazla plan program yapmıyoruz.
Sanki bir gün böyle nikah dairesinin kapısının önünde kendinizi bulabilirsiniz gibi bir durum var.
Olabilir.
Değil mi?
Evet.
Bir fotoğraf görürüz artık sosyal
Tabii ki
<laughs>
medyada.
de, tabii ki de. O en sevdiğim kısım. Fotoğraf çekelim, işte güzel bir gelinlik giyeyim. Zaten anı olarak sadece o kalıyor günün sonunda.
<laughs> Gelinlik bakmaya başladın mı?
E, diktirmeye başladım bile. Diyorum ya, en yani tek hevesim o <laughs> gelinlik. Güzel bir gelinlik giyeyim, o kadar.
O zaman
Deniz'in damatlığını da diktirmeye başladık. Daha düğün falan yok ortada. Ama kıyafetlerimiz hazır olsun.
dursun kenarda. Önemli olan kilo almamanız. <laughs> Yoksa hayır böyle uzarsa çünkü ondan sonra nasıl gireceğiz içine falan bu değil mi?
<laughs> Yemeklere ara.
Senin dikkat etmen lazım bu arada.
Ay tamam, ediyorum, ediyorum, ediyorum.
<laughs> Ben daha tam diyorum.
Aralıklı oruç diyeceğim ama mümkün değil.
Programda mümkün değil.
Programda mümkün değil.
Ya onu ben de çok uzun bir süre denedim. Ama evet, bu işe başladığımdan beri yapamıyorum. Enerji yetmiyor.
Zaten her birinden birazcık tatsan zaten kaç porsiyon yemiş oluyorsun.
Aynen. Yani ben bu arada artık tadım yapmıyorum. Yani yemek zorunda değilim ama merakımdan yiyorum. Gönüllü <laughs> olarak yiyorum. Kötüsü de o.
Ee, ben bu konuyu bilmiyordum Keremcem. Sen ablanı e, tanıyan Yonca Evcimik'le mi İstanbul'a geldin? Yani onun sayesinde mi?
Ee,
Bodrum'da şarkılar söyleyen durumdayken.
ya Bodrum'da e, tanışıyorlar e, Yonca ile sevgili ablası Mine. E, Ben de o zamanlar yaptığım şarkıları kaydediyorum ve İstanbul'a gelme düşüncem oluyor.
Evet.
Ee, Yonca'ya dinletiyor ve çok beğeniyor Yonca. Hani gelirse İstanbul'a beni arasın mutlaka diyor ve hani benim o zamanki yapımcımla buluşmam, e, o İstanbul'da geçirdiğim, hani herkes Keremcem geldi diye beklemiyor kimse, <laughs> tan- tanımıyor yani. Üç buçuk yıllık bir bekleme sürem var benim. Hatta hiç yayınlanmamış bir on dört şarkılık albümüm var. Ee, çok yardımcı oldu ve hani ilk bu işe e, başlamama, e, cesaret etmeme, o fitili ateşleme konusunda bana öncü olan, tabii ki öyle.
Tamam. Belki birine yönlendirmekte filan.
Yani o laf mesela İstanbul'a gelmem için o laf en önemli laf olabilir.
Peki
Yani bu güzel bir ses, güzel şarkılar, İstanbul'a gelirse mutlaka arasın beni.
hmm. Hiç yayınlanmamış on dört şarkılık bir albüm.
Evet, evet,
Hazırlanmış, bitmiş, kaydedilmiş.
evet, evet.
Ee, niye yayınlanmamış? Yayınlanmaya değer bulunamadı mı? Birisi mi bulmadı? Ne oldu?
Yok, olmadı, sevmedim.
Olmadı bir türlü.
Ben de ben de sevmedim, yapımcı da sevmedi, beraber yaptığımız şey sonra yayınlanmadı ve ben başka bir yapımcıyla işte o canlı kaydedilen, takım elbise giydiğim, nerelere gideyimin olduğu, Kadife Kelepçe'nin olduğu albümü çıkarttım.
Ha, kendin sevmedin. Hadi. Hmm.
Hayat böyle bir şey işte yani.
Tabii.
Arada dinliyor musunuz o albümü evde?
Planlar. Ee, bilgisayarım da masa üstünde duruyor.
Şimdi,
Yani arada bir böyle şey yapıyorum, böyle bir albüm var falan diye.
Doğru bir karar mıymış peki onu çıkarmamak?
evet, ben de onu diyecektim.
Tabii ki.
Şu anda sen artık...
Tabii ki. Dop, dop doğru, dost doğru bir kararmış yani.
Ha.
Evet, evet.
Aa. Yoksa
Yani benim insanlara söylemek istediğim şey o değilmiş.
yoksa insanın içinde olur ya, ben mesela onu soracaktım şimdi, Merve söyledi. Ya tamam artık ya şu anda kimseye ihtiyacım yok, ben çıkartacağım bunu, zaten içimde kalmıştı falan diyeceğim bir albüm değilmiş zaten.
Yok, yok, yok. Yok, yok. Hem şarkılar özelinde hem şarkıcı Keremcem özelinde hem e, müziğin değişimine de ayak uydurmak lazım.
Ha. Özelinde.
E, ayak uydurmaya çalışarak ayak uydurmak değil ama soundlar değişiyor, müzik tarzı değişiyor. E, benim dört buçuk dakikalık şarkım var. Şimdi dört buçuk dakikalık bir şarkıyı yayınlamaya kalksanız öyle bir şey yok yani. iki dakika, iki buçuk
İmkansız.
Doğru.
dakika, üç dakika olunca acaba çok mu uzun deniyor şarkı? Ee, bu da kötü bir şey değil. Çünkü insanların daha acelesi var. Daha hap gibi sekiz saniyede eğer dinletemiyorsanız şarkıyı gerisini dinlemiyor insanlar gibi.
Hmm.
Şimdi bizim de meslekte hay- yıllar hızlı akıp geliyor. Bazı şeyleri atlıyorsun ya da önemsememiş oluyorsun. Geçen gün Çelik anlattı. altı dakikalık intro varmış. Şarkısının introsu altı dakikaymış.
O da abartmış yani.
<laughs>
altı dakikalık intro olmaz yani.
Ama o zaman oluyordu diyor. Gidiyormuş işte.
Yani ben rock dinleyen bir adamım yani. dokuz dakika, on dakikalık, on iki dakikalık senfonik rocklar vardı yani. Hala vardır tabii ki de. Yoktur bence.
O dönemler gerçekten dinleniyordu öyle. Uzun uzun bekliyorduk şarkının başlamasını.
Acayipti. Evet. Evet.
Ya çünkü şöyle bir dönem düşünün. E, bu işi yapan kişi sayısı az. E, hani şimdiyle kıyaslayınca e, ve e, onu dinleyiciyle buluşturabilmenin tek yolu bir yapımcıyla onu plastik olarak çıkartabiliyor olması. Şu ana bakalım, o herkes müzik yapabilir ve bunu dinleyiciyle buluşturmak çok kolay.
Evet.
Ama bu kadar büyük kalabalığın içinde o şarkıyı sevdirmek bu sefer çok zor. Yani iyi yanları, kötü yanları, değişime ayak uydurmanın yolu aman eskiden şöyleydi demek değil yani. Bu böyle bir zaman ve güzel bir zaman bu yani.
Evet, evet.
Şu anda kalıcı olmak çok zor. Artık çok çabuk tüketiliyor her şey.
Yani yirmi yıl sonra göreceğiz kimin kalıcı olduğunu.
Doğru.
Hani bugün çıkan şarkının, bugün çıkan binlerce şarkının hangisinin kalıcı olduğunu yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra anlayacağız.
Senin gibi üretim yapan bir e, şarkı, yani bir değil, şarkıcılar için e, matematikle uğraşmak biraz şey değil mi, yorucu, şöyle matematikle uğraşmak. Yani biraz önce söyleyeyim, takım elbise giydirdiler, bu şarkı olacak dediler, böyle dediler, matematiğini oluşturdular aslında ve yürüdü gitti gibilerine. Hmm. Sen şimdi mesela günümüzde de öyle bir müzik, bir şarkı sözü, e, işte iki dakika olacak, şu, şu olmayacak, bu çok yorucu değil mi? Böyle özgür üretim yapmayanlar için bir şeye dayatılmak ama sonunda da gerçekten yapımcıların dediği oluyor. Ya o şarkı patlıyor ya da gerçekten patlıyor yani. Ters patlıyor.
Ee, artık daha özgür, pardon.
Tabii tabii. Söyle söyle.
Ee, artık daha özgürler. Çünkü demin söylediğim gibi kendileri çıkartma özgürlüğüne sahipler artık.
Hmm.
Aklın yolu bir, neyin doğru neyin yanlış olduğu daha az kişi tarafından bilinirken,
Öbür hikaye yorucu ama değil mi?
yani o baskıların altında kalmak, ama mesela yeni şarkıcılar için söyleyeyim, alfa kuşağı bunları dinleyecek bir kuşak değil.
<laughs> Hiç umurunda değil.
Evet.